Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Ben biraz tembelliğe mi alıştım nedir, bugün <laughs> poğaçayı Gülhan'a yaptıracağım. Gülhan benim arkadaşım, çok sevdiğim bir arkadaşım. Ben hani herkesin evinden bir şey olur ya. Hani birisi kuru fasulye yemeğini güzel yapar, işte attım, birisi bildiği şeyi. Gülhan'ın bu poğaçasını ben yani bayılıyorum ama ben tutturamıyorum. O derece yani. Dedim Gülhan sen yap. Niye benim hem görsünler seni. Değil mi Gülhan'cığım?
Sağ ol Nermin abla, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Güzel güzel olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi saya saya.
Bir bardak sütümüz var.
Nurten de oradan çıktı.
Su bardağı süt.
Kambersiz olur mu hiç?
Biri ılık oluyor. Suyumuz ılık. Sütümüz biraz soğuk.
O işini dengeliyor.
Dengeliyor ikisi birbirini.
Hı.
Bir bardak süt, bir bardak suyu, bir bardak da sıvı yağ. 4 yemek kaşığı şeker.
Biraz azaltabilirsiniz isterseniz. Ama güzel oluyor ama azaltabilirsiniz.
İsterseniz, isteğe bağlı. Biz böyle seviyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz.
Vay, tavrını da koydu. Yani siz ne yaparsanız yapın diyor. Biz böyle seviyoruz diyor.
Yo, böyle çok güzel oluyor da. Bir tane de maya. Kuru maya bir paket.
Arkadaşlar Nurten'e de bir şey çektireyim. Hepimiz köydeyiz şimdi biz. Oo, görseniz burası karılar hamamı gibi. <laughs> Bir sürü kadın.
Ben çok heyecan yapıyorum.
Tamam hayatım, sana yaptırmayacağım zaten. Sen yo yaptın ya bumbarları falan. Arkadaşlar o karıştırırken bir şey anlatayım mı size? Çatlarım anlatmazsam.
Doğru.
Şimdi Nurten dedi ki ben artık dedi sakarlıklar yapmayacağım Nermin abla dedi. İyi kızım, Allah'a şükür dedim yani, kurtardık demek ki dedim. Neyse biz İzmir'de bir alışveriş merkezine gittik. Hepsi merak ettiler. Hadi İzmir'e gezmeye geldik ya. Büyük bir alışveriş merkezi. Nereye gittik biz? Kızlar hepiniz İzmir'desiniz. Nerede? Büyük bir tane var. Ha? Optimum değil. Balçova'da.
Poğaça.
Ondan sonra alışveriş merkezine gittik. Şimdi biz iki araba gittik. Kalabalığız ya. Bizim Nurten akıllı. Biz normal yürüyen merdivene bindik. Bizimki bizden önce çıkmak için <laughs> inen merdiven. Ay sinirim bozuldu gene. Bir baktık ki Nurten debeleniyor. Merdiven iniyor. Nurten çıkacağım diyor uğraşıyor. Yemin ederim etrafında gülmeyen kalmamıştır herhalde. Nurten çabuk dedim yine oradan aşağıya.
Belki
Tamam abla geliyorum diyor ama var ya bak öldük öldük ya. Neymiş bizden önce çıkacakmış. Bak en hafif sakarlığı böyle Nurten'in.
vallahi orada kamera falan olsa da beni çekmişlerdi.
Seni çekseydi var ya rezil olduydu. Merdiven iniyor. Nurten iki tarafından tutmuş şeyin. Yürüyen merdiveni çıkacağım diyor uğraşıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Nermin abla şimdi de unumuzu katıyoruz yavaş yavaş.
Şimdi Nermin sustu. Un ne kadar ölçtün?
Unu 4 bardak ölçtüm ben. Yedek de aldım yanıma.
5 bardak aldım.
5 bardak.
Bir şey yardım istersen yaparım.
Sağ ol ablacığım. Her zaman yanımızdasın.
Ne demek? Ne demek?
Bismillah, ben elimle.
Yani Nurten'le bizim maceralarımız bitmiyor değil mi Gülhan?
Aynen, bizim de çok oluyor Nurten'le. Biz beraber çalışıyoruz. Nurten'i çok seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum, Allah razı olsun.
Nurten gel yanımıza.
Yani gerçekten Safiye var ya bak hala gülüyorum ya.
Sen de çık.
Biz yukarı doğru çıkmaya başladık ya, bir baktık aşağıda Nurten çık çık. Neden yaptın diyorum Nurten diyorum geldiği zaman sizden önce çıkmış. İşte gene. İşte Nurten'imiz de bizi çok seviyoruz tabii. O ayrı mesele. Hepimiz geldik bir haftalık buraya. Böyle.
Batuhan'ı getirdik. Biz de tatil yapıyoruz.
Tatil yapıyoruz hepimiz.
Ben 5. bardağı da katıyorum.
Batuhan'cığım kontrole gelmeyecek mi? 4,5 oldu değil mi şimdi?
4,5 onu da alır herhalde Nermin abla.
Alacak galiba, alacak değil mi?
Alır.
Ama gerçekten ertesi gün bile yumuşacık bir poğaça.
2-3 gün yeniyor.
Şşş, Batucuğum ne demek o? Benim de 3-4 tane poğaçam var ama gerçekten onlar da çok güzel. Çok ekonomik bir de bu hani. Çok az malzemeyle.
Bunu bir saat dinlendiriyoruz yoğurduk sonra. Sonra bir de tepsi mayası var. Tepside de bekletiyoruz.
Onları ben yani tek tek çekeriz Allah nasip ederse.
Hamur da yumuşak oluyor Nermin abla.
Nurten'cim hadi bir kere girdim bir şey <laughs> demedik, neden ikinciyi yapıyorsun?
O bizi kıskanıyordur şimdi.
Kıskandı bizi.
Nurten'imiz çok kıskançtır. Nermin ablayı.
Lütfen Gülhan abla, Nermin abla benim bir tanem. Kıskanabilirim.
Ama Nurten de yaptı mı öyle hamur mamur poğaça değil yani, alınma ama yaptı mı böyle işkembe dolması.
Ay ben işkembe. <laughs> Yok aslında hamurum.
Ona da en kısa zamanda güzel bir tarif çekeceğiz onunla da inşallah. Hatıra kalsın yani. Bizim amacımız hani birbirimizle, evet.
Evet. Ben de çok çok istedim. Nermin abladan rica ettim. Hatıra kalsın diye. Çok da heyecanlıyım. <laughs>
Kızım yanlış bir şey söylersek kapatabiliyor düğmeden. Baktım olmadı ben kesebiliyorum, hiç korkma.
Ha tamam.
Tövbe korkma diyorum ben. Şunu içindekileri birazcık elimle alacağım.
Yabana gitmesin.
Yabana gitmesin ha.
Evet.
Bizim köyde öyle değil mi?
Bize Nermin abla öğretti.
Bizim köyde öyle derler.
Evet.
Yabana gitmesin.
Nermin abla onu bize öğretti. Hiçbir şeyi yabana göndermiyoruz.
Göndermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Nimet alan var, alamayan var. Oh, onu şunca ağzı koymayacağım mı?
Koyalım.
Artık ölçü olsun, 5 yap.
5.
Hı hı. Zaten kaldıracak. Koy koy.
5 bardak oldu arkadaşlar.
5 bardak su bardağı. Şunu da yabana göndermeyelim. Nurten'i seviyorsun.
Hiç boğazımız bitmiyor. Şimdi soğan kavurduk, şey yapacağız daha. Kendim onun çekimlerini yaptığım için. Mis mis.
Şimdi evvela o abi bizi götürdü ya mesela.
Soğanlı malzeme. Hı.
Çıkmış öteki abi de orada çalışan. Çalışmayı bırakmış, o da yerlerde gülüyor.
Bırakmış. <laughs> Duydum onu da. Yerleri silen kişi atmış şeyi gülüyormuş ya. Sen yap yap öyle şeyler ama öyle her zaman yapma.
Vallahi rezil.
Bir gün bir ayağın mayağın kısar.
Vallahi rezil oldum.
Biz bir daha senin gibi bir Nurten nerede bulacağız?
Allah korusun.
Vallahi rezil oldum.
Yok yok, rezil değil o. O bir an boşluk, sen onu şey, yani belki yukarıya çıkıyor.
İsteyerek yapmıyor da <laughs> bazen çok yapıyor.
Şimdi bunu streçliyoruz.
Evet, bir saat bekliyoruz.
Bir saat bekletiyoruz. Bir saat sonra Allah nasip ederse kabarmış haliyle buradayız. Arkadaşlar biz zor şartlarda bir saat kadar bekledik. 45 dakika kadar. Şimdi poğaçamızı yapacağız. Bu da duydu ki en sevdiği poğaça yapılıyormuş. Diyor ki ben yapacağım. Baş edemedik. Hadi bakalım.
Ben Batuhan.
Hı?
Görüşürüz.
Nasıl?
Ben Batuhan.
Ne yapacakmışım?
Dur!
Oo. Tamam, özür dilerim. Batuhan'ın işine karıştım. Hadi bakalım.
Ben Batuhan.
Başlayalım.
Hı.
En sevdiğim poğaça bu. Babamın da her zaman yemek yemiyor. Diyette. Akşam yemeğinde bunu yiyor.
Vallahi konuşmadık.
Doğru söylüyor.
Tamam. Teşekkür ederim anneanneciğim. Bu hatıra kalacak bize. Onun için yapıyoruz bu çekimi. Çok teşekkür ederim.
Biz şimdi Nermin abla poğaçalarımızı <laughs> hazırladık.
Hı hı.
Şey yapıyoruz.
Bekledik.
Ver onu.
Bekledik.
Çürümesi için bekliyoruz bu hamuru. Genelde öyle çok büyük kabarmasından ziyade değil mi?
Evet.
Çürürse ne yapacağız?
Yani çürümesi değil. Hani yumuşak bir hamur olsun ki hani Batuhan rahat rahat yutsun diye.
Evet.
Hı hı.
Böyle kapatıyoruz.
Tamam. Eldiven de taktı Batuş. Hadi bakalım. Ver oy koysun.
Dur paşam.
Arkadaşlar bu hatıra olsun artık.
Hı, aferin Batuş'uma.
Çalıştı.
Biz Batuş'la yapıyoruz evde bir şeyler.
Canım. Tamam. Ben Batuhan dedi ya vallahi
Böyle alıyoruz.
Ve kapandı.
bak gözüm ağlayacağım. Tamam tamam, ben kapattım onu.
Böyle şekil veriyoruz. Yumuşak bir hamur oluyor.
Ver onu.
Dur paşam.
Ben katlayabilir miyim?
Evet, beraber katlayabiliriz. Batuhan'la.
Ondan sonra sen artık Nurten'in yanına git çocuğum, tamam mı? O ters şimdi merdivene falan çıkar. Onun yanında bulun ne olursun.
Tamam, koy hadi Batuş'um.
Hadi, hadi şimdi gidebilirsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. O zaman hiç ellemeden bekle. Anneanneciğim.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi Gülhan'ı gerçekten çekmek istiyorum. Hamur da yoğruldu ama biz gerçekten <laughs> baş edemedik. Yo yo, sana bir şey demedim. Sen anneannenin mesleğini söyler misin anneanneciğim?
Hı.
Ne yapıyor?
YouTuber. Bu YouTuber. Bu benim anneannem. Bu da YouTuber.
Batuş, böyle koyuyoruz.
Şimdiki zamane çocukları. Tamam. Anneanneciğim izin verirsen öbürlerini biz yapalım mı?
Hı. Ben burası.
Hı? Gel buraya tutayım mı seni?
Böyle hamur alıyor.
Al.
Gel. Hadi bakalım.
Eldivenlerimi çıkartayım mı?
Çıkartabilirsin artık.
Böyle alıyoruz.
Hı hı. Gülancığım bu bir tepsiden fazla olacak gibi.
Biraz fazla oluyor.
Fazla oluyor değil mi?
5-6 tane kalıyor. Ben ayrı tepsiye koyuyorum.
Peki bunu mesela daha büyük yapsak, bir tepsiye sığdırsak oluyor mu?
Bu çok kabarıyor Nermin abla. O zaman böyle daha güzel pişiyor aralıklı oluşu.
Eldiven yok elinde. Aralıklı oluşu daha çok kabarıyor.
Evet. Çok kabarıyor. Biraz da tepsi mayası yapıyoruz. Bunu dinlendiriyoruz.
Bir 15 dakika kadar da eldiven yokken ellenmez.
Tepsi mayası yapıyoruz.
Bu elliyor.
Ama o temizledi, ellerini yıkadı. Her şeyi yaptı.
Ben de yıkadım.
Tamam, sen birazcık bekle, tamam mı aşkım?
Tamam. Ben de yıkayıp geleyim.
Sen artık elleme canım.
Zaten ellerim kirli.
Biraz bizde de heyecan var. İlk çekimimiz Nermin abla.
<laughs> İlk çekimi kadının bayağı zorladı yalnız.
<laughs> Ama poğaçayı çok seviyor. Çocuklar da çok seviyor. Denemenizi isterim.
Yapamazsınız zaman söyleyin size göndersin. Çok basit bu peynirli bu kadar.
Çok basit diyor. <laughs> Allah güldürsün bizi bugün. Arkadaşlar aynı böyle devam.
Devam edelim.
Geliyoruz biz bitirip. Arkadaşlar bakın poğaçaları yaptık. Streçledik. Bir 15 dakikada böyle bekledi. Sonra piştiğindeki sonucu göreceksiniz gerçekten.
Merhaba ben Batuhan. Baba.
Hiç yapmazdı böyle şeyler ama bugün affettik artık.
Yumurtasını da sürüyoruz.
Nedense fırçamızı bulamadık. Öyle sürçesi olsun.
Ses duyuluyor ya.
Değil mi?
Evet.
Şimdi kaç derecede açtım fırını? Tabii yağlı poğaçalarda genelde fırın mutlaka önceden açılır.
100, 100, 150, 160'da pişiriyorum. 150, 160'da. Çünkü çabuk pişiyor.
Hı hı.
Böyle ısıtıyorum. Sonra da pişiriyoruz.
Şimdi arkadaşlar bunu biz tamamlayıp geliyoruz.
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar poğaçamız pişti. Gerçekten muhteşem oldu. Batuhan'ın bazı giriş çıkışları yüzünden fırına atmayı çekemedik. Sıcak. Bakın dumanı çıkıyor daha. Bir kere bakın yani. Bu poğaçayı mutlaka ben isterim ki bütün takipçilerim bir kere denesin. Muhteşem bir lezzet. Ellerine sağlık tatlım. Büyük bir hatıra olacak bizim için.
Afiyet olsun ablacığım.
Hani istek gelirse belki arada <laughs> gene yaptırır.
Afiyet olsun ablacığım. Yaparız. Yaparız, yaparız.
<laughs> Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Veda et. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.